Selamun Aleyküm kardeşlerim. Bir noktayı, bir hususu beyan etmek istiyoruz inşallah. Bu hafta Cuma hutbesi noktasında Diyanetimizi te- tebrik ediyoruz. Allah razı olsun. Böyle hutbeleri devamlı bekliyoruz inşallah. Çok güzel. A'dan Z'ye tabiri caizse e, çoğu mevzulara çok güzel değinildi. İşte kadınların açıklığı, hatta dar giyinmeleri, dövme yapmaları, açık seçik gezmeleri falan, hayaya aykırı olan her şey kısaca işlendi. Allah razı olsun. Böyle daim olsun Diyanetimiz. Yani e, her şey hakkında konuşmak tabii yeridir. Her şey noktasında uyarı yapılır oradan ama elzemden, hani insan bedeninde hastalık varsa, bir rahatsızlık varsa önce en büyük ve en önemli olanı tedavi edilir ya. Şu anda gerçekten en önemli olan budur, hayasızlıktır. Ee, Allah razı olsun. Bu noktada çok güzel uyarılar yapıldı. Böyle inşallah devam eder hutbelerimiz. İnsanlarımıza, yani biz Sirkeci'de kıldık cuma namazını bu hafta. O caminin de çok güzel hoparlörleri de dışarı döşemişler. Yoldan geçen açık seçik herkes de duydu hutbeyi. Çok güzel oldu. Camilerimiz de böyle olsun yani. <laughs> Dışarıya, hususen merkezi noktalarda dışarıya versinler. Tamam mı? Camiye gelmeyenler bile hutbeden nasibini alsınlar inşallah. Allah tüm ümmeti Muhammed'i doğruda buluştursun. Dünyalarında ve ahiretlerinde en güzel, en faydalı olacak şekilde yaşamayı nasip müyesser eylesin. Ve minallahi tevfik. Elhamdülillah ve selam.